Ve sahbihi ecmaîn. Hamd alemleri yoktan var eden Yüce Allah'a mahsus. Selat ve selam onun peygamberlerine, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşler, bugün e, fıkhi dersler konumuz namaz bölümünde inşallah kaldığımız yerden devam edecektir. Kim ikindi namazını kıldıktan sonra namaz kıldığı yerde güneş batıncaya kadar beklerse İsmail evladından sekiz kişiyi azat etmiş gibi ecir alır. Kişi ikindi namazını geciktirince bu fazileti elde etme imkanı bulur. Bu nedenle geciktirmek daha faziletlidir. Ayşe'nin radıyallahu anh rivayet ettiği hadis-i şerifi şu şekilde yorumlarız. Ayşe radıyallahu anh odasının duvarları kısaydı. Bundan dolayı güneş odaya rengi değişinceye kadar vuruyordu. Enes radıyallahu anh rivayet ettiği hadis ile bu özrü, bu bir özürden dolayı özel bir vaziyette gerçekleşmiş bir durumdur şeklinde yorumlarız. Akşam namazını her zaman hemen vakti girince kılmak müstahaptır. Akşam namazını geciktirmenin mekruh olduğunu açıklamıştık. İsa bin e, Eban radıyallahu anh şöyle derdi. Akşam namazını bu konudaki rivayetlerden dolayı vakit girer girmez kılmak güzeldir. Fakat mutlak olarak geciktirmek mekruh değildir. Bilindiği üzere yolculuk ve hastalık gibi nedenlerle akşam namazı geciktirilip görünüş itibarıyla fiilen yatsıyla birlikte kılınabilir. Şayet Hanefi mezhebinin görüşü geciktirmenin mutlak surette mekruh olduğu yönünde olsa yolculuk ve hastalık gibi nedenlerle bu mübah görülmezdi. Nitekim ikindi namazının güneşinin berraklığının kaybolduğu vakte kadar geciktirilmesi mübah görülmemiştir. İsa bin Eban radıyallahu anh bu görüşüne dayanarak ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kıra'a suretel A'rafi fi salatil mağribi leyleten. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece akşam namazında Araf suresini okudu. Rivayetini kullanarak bu hadis vaktin uzunluğunu ve akşam namazını geciktirmenin mübah olduğunu açıklamaya yorumlanabilir demiştir.
Yatsı namazını biz Hanifilere göre gecenin üçte birine kadar geciktirmek müstehaptır. Gece yarısına kadar geciktirme de caizdir. Gece yarısından sonra bırakmak ise mekruhtur. Şafii radıyallahu anh yatsı namazını güneş battıktan sonra ufuktaki kızıllık kaybolur. Kaybolmaz kılmak müstehaptır demiştir. Numan bin Beşir'in radıyallahu anh rivayet ettiği Kânen nebiyyi yusallil esra yusallil işâ'e hîne yeskutul kamerul leyleten şâlise. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını ayın üçüncü gecesinde ay batınca kılardı. Hadisini delil getirmiştir. Bu ise kızıllık kaybolduğu zaman olur. Bunun yanı sıra yatsı namazının erken kılınması özellikle yaz aylarında cemaati artırır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını gecenin üçte birine kadar geciktirirdi. Sonra evinden yatsıyı eda etmek üzere çıktı. Ashabını mescitte kendisini beklerken buldu. Bunun üzerine bu vakitte bu namazı sizden başka kimse beklemez. Hastanın hastalığı, zayıfın zayıflığı olmasa yatsı namazını bu vakte kadar geciktirirdim buyurdu. Başka bir hadiste ise levla en eşukka alel ümmeti li ehhartu el işa'e ila sülüsil leyli. Ümmetime bir zorluk çıkaracak olmasaydım yatsı namazını gecenin üçte birine kadar geciktirirdim buyurmuştur. Ömer radıyallahu anh Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'ın gönderdiği mektupta yatsı namazını gecenin üçte biri geçince kıl. Bu, buna hayır dersen gece yarısında kıl. Sen uyursan sakın ha gözlerin uyumasın. Bir başka rivayette gaflete düşenlerden olmayasın demiştir. Namazı bekleyen kişi beklediği sürece namazdadır buyurmuştur. Bunun yanı sıra namazı geciktirmek cemaatin artmasına ve uykunun azalmasına neden olur. Bu daha faziletlidir. Vaktin uzun tutulması kolaylık içindir. Namazın geciktirilmesinde ise bu kolaylık anlamını gösterme vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vaktin sonu ise Allah'ın affıdır buyurduğunda işaret ettiği gerçek de işte budur. Burada af ifadesiyle fazlalık kastedilmiştir. Allahu Teala feyes'elûneke mâze yunfigûne kulil Af ne? Afve. Yine sana iyilik yolunda ne harcayacaklarını sorarlar. İhtiyaç fazlası Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayetinde buyurmuştur. Burada af kelimesinin günahı bağışlamak anlamına alınması caiz değildir. Cebrail aleyhisselamın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamlığın anlattığı hadiste ikinci gün namazın vakti sonunda kıldığını anılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmaya yöneldiği bir şeyde kusur olmaz. Peygamberlerin aleyhisselam yapmasına e, cevaz verilen zelle, küçük hata, kusur bulunmada meydana gelen şeydir. Bulutlu günde sabah, öğle ve akşam namazlarının geciktirilmesi, ikindi ve yatsı namazlarının ise erken kılınması müstehaptır. Hasan bin Ziyad radıyallahu an, Ebu Hanife radıyallahu an'dan bulutlu günde bütün namazların geciktirilmesinin daha faziletli olduğunu rivayet etmiştir. Bu görüşün temelinde tedbirli olmaya daha yakın olması yatmaktadır. Çünkü namazı vaktinde ve vaktinden sonra kılmak caiz olduğu halde vakit girmeden kılmak caiz değildir. Zahir-ü rivayetin delili ise şudur. Sabah namazını geciktirmek müstehaptır. Çünkü kişi erken kıldığı takdirde kıldığı namazın ikinci fecrin doğuşundan önceye rastlamasından emin olamaz. Diğer yandan hava bulutlu olduğu için karanlıkta namazı erkenden kılmak insanlara sıkıntı verir. Bu yüzden cemaati artırmak için namaz geciktirilir. Öğle namazı da zeval vaktinden önceye rastlanmaması için geciktirilir. İkindi namazı güneşin değişmesi durumuna rastlamaması için erken kılınır. Akşam namazı güneş batmadan öncesine rastlamaması için geciktirilebilir. Yatsı namazı insanlara sıkıntı vermemek için erken kılınır. Çünkü insanlar evlerine varmadan önce yağmur yağacak olursa bundan zarar görürler. Havanın bulutlu olması ise her an yağmurun yapabileceği anlamına gelir. Bundan dolayı insanların yağmur yağmadan önce evlerine gitmeleri için yatsı namazı erkence kılınır. Namazların birleştirilmesi meselesi. Ne evinde otururken ne de yolculukta bir namaz vaktinde iki namaz birleştirilemez. Yusufcan. <laughs> Gene geldik oraya. Ya bu Allah'ın hep işi bizimle herhalde ya.
Evet, burada zaten daha evvel bahsetmiştik bu konuyu. Burada da geçti. E, vaktin beş vaktini özellikle vakit olarak tarif ediyor. Üç vakit diyorlar ya şimdi.
Bir yere mahsus efendim.
Ha, o hacla alakalı.
Bir yere mahsus. Onun dışında olmaz.
Dışında olmaz. Burada zaten onu ifade ediyor. Burada da şimdi öyle diyor. Ne evinde otururken ne yolculukta bir namaz vaktinde iki namaz birleştirilemez.
Rahmetli Yaşar Nurilerin icat ettiği şeyler.
Bizim amca çocukları da yapıyor onu.
Hadi ya.
Tabii şeyler var ya. Ne? Rafiziler.
Tembellik başka bir şey yok.
<laughs>
Tabii tabii. Onu da kaldırıversek diye düşünenlerdir.
Allah Allah. Zaten namaz olmasa bütün alem İslam olurdu.
Bitti efendim.
Tabii.
Namaz niye dinin biri direğidir ya?
Namaz engelliyor milleti. Namazı bir kaldır Hacı Karabey gibi. Abdesti bitti. Arı gibi üşüsün millet.
Düşünüyor musun? Ya.
Bu hükümden tek ayrı tutulan Arafat ve Müzdelife'dir. Hac görevini yapan kimse Arafat'ta öğle ve ikindi namazını birleştirerek her iki namazı da öğlen vaktinde kılar. Müzdelife'de ise akşam ve yatsı namazlarını birleştirerek yatsının vaktinde kılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hac ibadetini rivayet eden herkes e, bu hususta ittifak etmiştir. Bu iki yer dışında biz Hanifilere göre bir vakitte iki namaz birleştirilmez. Şafilere göre yolculuk ve yağmur nedeniyle bir vakitte iki namazın birleştirilebileceği söylenmiştir. O da bir şarta bağlamış. Malik radıyallahu anh'a göre hastalık nedeniyle de birleştirilebilir demiştir. Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh yolculuk özrü olmaksızın evinde otururken de birleştirebilir der. Bu üç imam şu hadisleri delil getirmektedirler. Muaz radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Ennen nebiyyi cema'a beyne zuhri vel asri vel e, fi e, se, seferihi ile Tebuk. Tebuk yolculuğu sırasında öğle ve ikindi namazlarını birleştirdi diyor Peygamber Efendimiz.
Savaş.
Var. Husus var. E, oradan ele almış. Diyor ki hani orada bir zaruret zuhura geldi diyor. Birleştirdi. O zaman biz buradan diyor şey alırız, mesele alırız. Diyor ki zaruret varsa burada da birleştiririz demiş bu imam.
O hadise dayanmış. Delili budur yani. Peygamber yapmış böyle bir şeyi. Ayşe radıyallahu anh ise kâne Resulullahi e, yecme'u beyne selateyni İze cedde bihi sefer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıktığı zaman iki namazı birleştirdi demiştir. Yolculukta. İbni Abbas radıyallahu anh e, salleyna ma'a Resulullah e, seb'an cem'an ve semaniyen cem'a. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birlikte birleştirmek suretiyle yedi ve sekiz rekat kıldık dediği rivayet edilmiştir. Bu rivayette yedi ile akşam ve yatsı namazları, sekiz ile de öğle ve ikindi namazları kastedilmiştir. Amca çocukları haklı. Bak burada da rekatları söyledi burada. Namaz rekatlarını söyledi. Oradan öğlen ve ikindi, e, öğlen ve ikindiyi akşamla da yatsıyı çıkardı. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ettiğine göre ise Cem'a Resulullahi beyne ez-zahri ez-zuhri vel asri e, bu ikindi galiba değil mi? Öğlenle zuhur öğlen as, asri ikindi, öğlen ve ikindi ve beynel mağribi vel işai
Akşama yatsı da girdi.
e
Akşama yatsı da girdi.
şey karıştı, göz karıştı benim. Allah Allah. Bil medineti min gayri özri. Kelimeleri yakaladığım yerleri ezbere götürüyorum da <laughs> seçmiyor. Gözlük şeyi getirecektik, onu unuttuk. Aslında iki yakın var evde. Birini buraya getireyim. Bununkisi şu aradaki çizgi var ya, oturmuyor yerine, uzak bakıyor, ters görüyor.
Kaç gözüne?
He?
Göz kaç?
Sırf beş, beş buçuk. Sırf yakın oldu mu güzel oluyor. O tam gösteriyor. Bu ikisi bir arada şeyi ayırdamıyor. Şöyle bakmam gerekiyor. Bak şöyle çok güzel şu anda.
Efendim onun gözünün şeyi biraz kapatsın, gözü yukarı kalksın.
He?
İçeridekini biraz kapatın, gözü biraz yukarı kalksın. Ayaklarını az bir şey kapatın.
Şunu mu? Dur şimdi iş çıkarttırma.
Evet.
Ayaktan da olmayalım. Evet.
Biz Hanifilerin delili hafizu ale selavati ve salatil vusta. Namazlara ve orta namaza devam edin. El-Bakara iki yüz otuz sekiz ayetidir. Bu namazları vaktinde kılın demektir. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevgute. Çünkü namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde buyurmuştur. Yani vakt, vakitli olarak farzdır. İbni Mesud radıyallahu andan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin men cema'a beyne selateyni fi vaktin vahidin fekad ete baben minel kibair. Kim ki namazı bir vakitte birleştirirse büyük günahlardan bir kapı açmış olur buyurduğu rivayet edilmiştir. Hazreti Ömer de in inne min ekberil kibairil cem'u beyne selateyni. İki namazı bir vakitte birleştirmek büyük günahların en büyüklerindendir demiştir ama onlar zaten Hazreti Ömer'e yok sayıyorlar. Onlar için bu söz bir şey ifade etmez. Hazreti Ömer'i tutmuyorlar ki zaten.
Ama benden sonra peygamber gelseydi Ömer gelecekti diyor.
Orayı pek o taraflara ele almıyorlar onlar. Onlar direkt Hazreti Ali Efendimizle. Hatta daha ileri gidip Resulullah onun hakkını bile yedi diyenler var. Daha öteye de gidip e, o olacak. Bilmiyorum onlar da diyor mu? Onlar da var mı? Var değil mi? Derler. Ha, dilin kemiği yok ki her şeyi söyler. Evet, iki namazı bir vakitte birleştirmek büyük günahların en büyüğündendir demiştir. Nasıl ki her bir namazın dinen belirlenmiş bir vakti olduğu için yatsı ile sabah, sabah ile öğle namazları birleştirilemiyorsa öğle ile ikindi, akşam ile yatsı namazları da birleştirilemez. Namazların birleştirildiği yolunda rivayet edilen haberler vakit bakımından değil, görünüşte cem-i suru fiili olarak birleştirmedir şeklinde yorumlanır. Biz bunu söylüyoruz. Birleşme, birleştirmenin görünüşte fiilen olmasının açıklaması şudur.
Yolcu öğle namazı vaktin sonuna bırakır. Sonra bir yerde konaklar ve öğle namazını kılar. Sonra ikindinin vakti girene kadar bir süre bekler. Vaktin başında ikindi namazını kılar. Aynı şekilde akşam namazını vaktin sonuna bırakır. Akşam namazını vaktin sonunda, yatsı namazında vaktin başında kılarak görünüşte fiilen iki namazı birleştirmiş olur. Ama o vakit çıkmadan öbürünü eda eder. Ötekinin vakti girdikten sonra onu eda eder. Yatsının vakti girip akşamla yatsıyı beraber kılmaz diyor. Bu yorumun delili Nafi'nin rivayet edildiği. Bu bizim İmam Nafi mi? Nafi şeyde geçen. He. Şu hadistir. İbni Ömer radıyallahu anh birlikte Mekke'den çıktık. Yolda İbni Ömer radıyallahu anh eşinin Safiye binti Ebu Ubeyd vefat haberini aldı. Güneş batıncaya kadar yürümeye devam etti. Ka- kafile namaza çağırınca aldırış etmedi. Ufuktaki kızgınlığın kaybolma vakti yaklaşınca bir yerde durdu, akşam namazını kıldı. Sonra kızıllık kayboluncaya kadar bekledi, yatsıyı kıldı. Sonra da hakeza kâne yef'alu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, cedde bihi seyru. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuğa çıktığı zaman böyle yapardı dedi. Ali radıyallahu anh da bir yolculuğa çıktığı zaman gel gel. Ali radıyallahu anh da bir yolculuğunda akşam namazını vaktin sonunda, yatsı namazını da vaktin başında kıldığı ve iki namaz arasında akşam yemeğini yediği rivayet edilmiştir. Aslında bu meselenin dayandığı bir kural vardır. Şafii radıyallahu anh'a göre öğle ve ikindi namazları arasında iki vaktin birbirine içine girmesi durumu tedahül vardır. İkindi vaktinde bir çocuk buluğa ererse veya bir kafir Müslüman olursa öğle namazını da kaza etmeleri gerekir. Akşam ve yatsı namazları da aynen böyledir. Biz Hanifilere göre ise vakitler arasında tedahül yoktur. Her birinin kendine ait bir vakti vardır. Delilimiz rivayet ettiğimiz la yedhulu vektu selatin hatta yehruce vaktul ehra uhra. Bir namazın vakti çıkmadan diğerinin vakti girmez hadisidir.
Vitir namazının vakti yatsı namazını kıldıktan sonra başlar. Sabah namazına kadar devam eder. En iyisi vitri gecenin sonunda kılmaktır. Bunun delili Harice bin Huzafe'nin rivayet ettiği şu hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala size kızıl develerden daha hayırlı bir namaz ihsan etmiştir. O namaz vitir namazıdır. Ne demek kızıl develerden? Şimdi hayvanlardan bildiğimiz deveden hayırlı.
Şey efendim bu e, sekiz dokuz aylık hamile develer Arap'ta çok pahalıdır.
Değerli. He.
Değerlidir. Yani şu anda bizim dönemimizde en Mercedes şey arabalar gibi.
Gibi. Neyse o en değerli arabaya kıyas yaptı burada.
O. Bu başka bir hadisten geçiyor.
Hmm.
Ya Aliyyü bi en yehdiyekallahu bi raculun vahid hayrun leke min humrin na'am geçiyor orada. Aynı kelime. Bi humrin na'am deve dediniz. Yani sekiz dokuz aylık
Ee.
develerden. Yani
Bu namazı yatsı namazından sonra sabahın vakti girinceye kadar kılınız demiş. Ayşe radıyallahu anh ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecenin her bölümünde başında, ortasında ve sonunda vitir kılmıştır. Vitir namazını sehere kadar uzattığı da olmuştur demiştir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatül leyli mesnen mesnen.
orada bitir efendim. Yani orada öldürmesi şu andaki bir pahalı bir arabaya Allah için sadaka ederse ne kadar sevaptır? Yani o kadar vitir kılan kişi sevap alır manasında yani orada.
Burada tekit mi yaptı mesnen mesnen diye?
Ha, o şey geçti. Gece namazı geçti.
Meşne.
Mesna iki ikidir.
Mesne
Mesna iki.
iki. He, iki iki dedi. Şey rekat olarak iki iki.
Eğer teheccüd namazı kılacaksa, vitir, e, nafile namaz kılacaksa iki iki namaz kılınır.
He. Tamam. Ve ize haşites subha fe evtir yutir leke ma qablehu. Gece namazı ikişer ikişerdir. Sabah namazının vaktinin girmesinden endişe ettiğin zaman bir rekat kıl. Önceki iki rekatla birlikte bu senin vitir namazın olur buyurmuştur. Ee,
Vitir tek olduğu için Şafiiler bir rekat kılıyor. Onlar da böyle vitirden gidiyor ama biz de üç geldi. Hadisini amel ediyoruz.
evet.
Al vitru selasu Bi teslimetin vahidin diyecek bizde.
Normalde o da iki diyecekti ona da. İki iki kıl dedi nafileleri.
Nafile ama vitir üç.
Vitire üç dedi. Buna bir rekat da.
Onlar onlar da bir efendim, bizde üç.
Normalde bir mi kılıyor onlar?
Evet, evet bir. Aslında vitir tek, tek.
Vitir tek demek.
Mesela birden tek, üçten tek, beş de evet.
Üç de tek. Beş de tek. Tekli rakam.
Tekli bir hadis-i şerifte innallaha vitir yuhibbul vitra.
He.
Allah vitirdir, tekli, teklik amelleri sever.
Tamam.
Bir hadis ondan geçiyor.
He.
Onun için bizde hüccetimiz el vitru selası rekaat. Vitir üç rekattır. Bir teslimin vahidetin. Bir selam ile. Onlar ise onlarla üç kılıyorlar. İkinci rekatta bir selam verip tekrar kalkıyorlar, bir rekat daha kılıyorlar.
Tekbir alıyor mu kalkınca?
Böyle Allahu Ekber.
Yeniden Allahu Ekber diyor.
Bir rekat oldu. Tabii ayrı bir şey. O zaman bir rekat gibi oluyor yani. Vitir oluyor.
Hmm.
Bir dua yapıyorlar. Onlar eline kaldırıyorlar. Biz
Onu da bir rekattan sayıyor.
dua, vitir yapıyor. Duası yani. Duaya kunut. Kunut duası şey yapıyor.
He. Ebu Bekir radıyallahu anh vitri gecenin başında, Ömer radıyallahu anh ise gecenin sonunda kılardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise sen güvenli olanı seçtin, Ömer'e ise sen de daha faziletli olanı tercih ettin demiştir. <laughs> İkisine de şey verdi bak. Evet. Vitir namazı daha var inşallah, ezanı Muhammedi okundu. Ee, kaldığımız yerden bir dahaki hafta devam ederiz dersimize. Ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Amin ya Rabbi.